Ha, İslam yok, huzur yok, düzen yok, ucuzluk yok, ekonomi düzelmesi yok. Neden? Çünkü Allah Teala buyuruyor: "Ve levenne ehlel kura", şehirliler, köylüler amenu vettekav, ehli sünnete göre iman etseydiler, haramlardan sakınsaydılar, lefetehne aleyhim berekâtin mines semâ vel ard. Gökten yerden bereket kapılarını açardık. Yiyip bitiremezlerdi, dökmekle bitiremezler. Herkes tarlayı bayırı dükkanı açar. O kadar rızık bolluğu var, gelin alın ya. Yemeyeni döverlerdi ya. Almayanı döverlerdi. Karpuz tarlada kaldı. Patlıcan tarlada kaldı. Yani çok mahsul olurdu. Şimdi ne oluyor? Oraya don vuruyor, oraya yel vuruyor, oraya sel vuruyor, oraya deprem vuruyor, oraya yangın vuruyor. Hallerde fiyatlar patlamış, bilmem nereye efendim, hıyarın yanından zor geçiyorsun yani. O bile kim bilir kaç lira oldu. Eskiden sokaktan topluyordu. Pazarcılar hep bırakırlardı bilmem ne. Ne kadar bildim çarşamba pazarında. Bizim çocukluğumuzda falan. Yani götüreceğine bilmem ne. Akşam alan alsın. Kalanları bırakırlardı <laughs> yani. Bir bereket vardı, bir şey vardı. Ve lakin kezzebu. Lakin tekzip ettiler. Yani yalanladılar. Şeriatıma yalan dediler. Ehl-i sünnete yalan dediler. Hadis-i şeriflere vahiy değil dediler. İlahiyatından tut, oradan gir, oradan çık. Kadere iman yok, alın yazısı yok. Allah ne bilsin. Ya adam tefsir okutuyor, hadis okutuyor, hoca olmuş, müftü yetiştiriyor, vaaz yetiştiriyor. Adam diyor ki sen Allah ne bilsin senin kimle evleneceğini diyor ya. Tövbe estağfurullah. فَاَخَذْنَاهُمْ, biz de onları yakaladık. بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ, kazandıkları suçlar, şirk, inkar, küfür, haramlara bulaşmak yakaladık. Şimdi biz yakalandık. Yani biz toplum olarak, ha gavur olsaydık, Allah muhafaza dünyada bolluk olabilirdi. Çünkü dünya sicnül mümin ve cennetül kafir. Dünya müminin zindanıdır, kafirin cennetidir. Neden? Kafir zaten ebedi cehenneme gidecek. Ahirette ona bir yudum su yok. Bir lokma ekmek yok. Hiçbir rahatlık yok. Bir nefes almak yok. Bak şuna buradan. Bir esti, bir nefes aldım yani. Bir nefes yok onlara. Onun için Mevla buyuruyor ki bari dünyada yesin içsin yatsın. Ömürlerini de uzun yapıyor. Kafirlerin çoğu Avrupa Birliği'nin ömrü bizden uzundur. Yani ortalaması, yaşam standardı bizden güzeldir. Güzel, o manada güzel demiyorum. Yani sigortaları ona göre, hastane işleri ona göre, değil mi? Yaşlıların şeyi göre, bakımları ona göre. Hepsi kafirler, Hristiyanlar, bilmem neler, Yahudiler. Bakarsın, dünyalıkları bizden iyi yani. Çünkü dünya Bizim gibi müminlerin zindanıdır, kafirin cennetidir. Ahirette adamın cenneti yok. Dünya bizim cennetimiz de olabilirdi. Ne zaman olabilirdi? Eğer biz asr-ı saadette gibi, sahabe-i kiram gibi iman edip takva üzere yaşasaydık, haramlardan sakınsaydık, emirleri tutsaydık, yasaklardan kaçsaydık, bize de dünyada da sahabe-i kirama verdiği gibi, ki Osmanlı ecdadımız en yakına gidelim, sahabe-i kiram 1400 sene geride, en yakınımızda şuradan 200 sene evvel, o 150-200 sene karışık, onu konuşmayalım, Osmanlı'nın son batma zamanı, o da zaten İttihat Terakki, Jön Türkler bilmem neler işi sapıttılar. Padişahları da devreden çıkarttılar. Padişahın gücü kalmadı ki. Sultanahmet'e adam geliyor, Ermeni bilmem ne hal etti, indirdi aşağı. Demek ki padişahın gücü yok. Ama ondan gerisine baktığımız zaman neydi? Şu İstanbul. Nasıldı bu İstanbul yani? Hırsızlık mı vardı? Arsızlık mı vardı? Kadın cinayeti mi vardı? Ne duyuluyordu Osmanlı'da böyle bir şey? Bolluk vardı, bereket vardı. Ne yemekler, ne içmekler. Fakir mi kalıyor? Herkes zekat veriyor. Herkes zekat veren, sadaka veren de fakir mi kalır? Toplum nasıldı İslam ile? Daha yakında cennet hayatıydı buralar. Ha şimdi ne oldu? Zindana döndü. Onun için huzur İslam'dadır. Saadet, necat, felah Kur'an'dadır. Şeriatın, vahyin izince gitmektedir. O zaman felah bulursun. Öbür türlü işte hem Müslümanız diyoruz, Müslümanlığı doğru yaşamıyoruz. Gavurlara özeniyoruz, tam da gavur olduk diyemiyoruz. İnşallah da demeyelim, Allah cümlemizi muhafaza etsin. Ama iki cami arasında bir namaz, kaldık böyle bir ortada. Avrupa Birliği bizi kapısında bekletiyor, bekletiyor, almıyor. Biz de işte Avrupa Birliği'ne girelim diye uğraşıyoruz, duruyoruz. Ya arkadaş, İşte eşcinsel, o da diyor ki sen o zaman eşcinselliği kabul edeceksin. Efendim, isteyen erkek erkeğe evlenmeyi kabul edeceksin. Kadın kadına evlenmeyi kabul edeceksin. O da bize böyle şeyler dayatıyor. Bizi hepten neslimizi kesecek, aslımızı bitirecek, tüketecek. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Görüyorsunuz Müslümanım diyenler, şunlar bunlar işte o kadar parti çıktı, pırtı çıktılar. Adamlar, Müslümanlarla beraber olan adamlar, arkadaşlarımız bir kısmı tanıdıklarımız yani. İşte biz özgürlükçüyüz. Onlara da özgürlük verelim. İsteyen istediğini yapsın. Ne var yani? Bundan gocunmamak lazım. Bunu bir Müslüman diyebilir mi ya? Bunu bir zerre kadar imanı olan böyle bir şey diyebilir mi? Allah'ın dinine muhalif bir şeye hoşgörüyle bakabilir misin sen? Bidat ehline hoşgörüyle baksana ahirette helak olursun. Nerede kaldı ki en büyük kebair günah? Aleni kebair günah. Tevili kaldırmaz yani. Tevili yok. Ama bu duruma geldi, sulandı, bulandı, iş geldi. İmana dayandı. O noktaya geldik ki artık millet ya kafir gidecek ya imanlı zor kurtaracak. İmanlı zor kurtaracak. Çünkü ilahiyattan hoca çıkarsa, doçent profesör çıkarsa kadere inanmak diye imanda bir madde yoktur. Amentü de fazladan girmiş derse ne olacak bu millet?
Bir insan, Allah Teala ezelde her şeyi biliyor. Beni yaratmadan benim ne yapacağımı biliyordu. Rızkımı, ecelimi biliyordu. Başıma ne gelecekleri Allah biliyor. Ve levh-i mahfuza yazmıştır. Yazmıştır. Ben rastgele yaşamıyorum. Allah'ın ilmi üzere yaşıyorum. Diye inanmadığı sürece bu insan ahirete Müslüman çıkamaz. Hiçbir diploma toplama onu kurtaramaz. Ben bu da bir görüş dedim. Yok Mutezile şöyle diyor, şu şöyle. Anlatma, dinletme. Melekler seni mi dinleyecek ya? Kabirde melekler senin efendim felsefelerine mi uyacak? Allah Teala bize din gönderdi, vahiy gönderdi, Kur'an gönderdi. Ehli sünnet vel cemaat, alimlerin sohbetlerini dinleyerek, eserlerini okuyarak, sırf benim, yani şu anda müstakil bir kitabım, o uçta yok, 40 hadis kitabım var. Onu bütün medreselerde keşke okusalar. O 40 hadis, Kütüb-i Sitte 6 imamın ittifak ettiği, 6 imamın ittifak ettiği, 40'ında da ittifak ettiği hadislerdir. Oranın da birinci veya ikinci hadis-i şerifi, melek anne karnına giriyor. Su cenin haline dönerken, işte 120 günlük olduğunda, evrelerden geçtiğinde, pıhtı kan, donuk kan, alaka, muzga evrelerini bitirdiğinde, sümme enşe'nâhu halkan âkhar sırrına geldiği zaman yeni bir yaratışla yarattık. Yani ruh geliyor, canlanıyor. O zamana kadar kıpırdaşamıyor. 120 günlükten başlıyor kıpırdaşma ana karnında et parçası, et parçasına can geliyor yani Allah Allah. Duvara can gelmesinden bir farkı yok. O da donuktu, o da donuk. Ondan sonra adam diyor ki taş hareket etti desen, ya taş niye hareket etti? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki inni lâ arifu hacaran bi Mekke'te yusellimuni kable en üb'ase. Ben daha peygamber gönderilmemiştim. 40 yaşında gelmemiştim. Mekke'de bir taş vardı. Yanından geçiyordum. Esselamu aleyke ya Resulallah diyordu bana. Sahih hadis. Hangi taşmış o? Hacer-i Esved. Tavafta Efendimiz oralarda yaşadı ya. Bahçeleri oraya yani. Kabe'nin etrafı ne olacak? Evleri de oradaydı oradan. Orada toplanıyor herkes. Mekke'de öyle her yer dağ, düz yer yok. Hacer-i Esved ne diyormuş Efendimiz'e? Sesli sesli. Esselamu aleyke ya Resulallah. Adam diyor, olur mu böyle de şey? Of lügatıyla söylersen. Bola da şey derdi. Ha bola da şey, ha bola da şey mi olur? Ya taş konuşur mu? Allah Allah. Sen konuşuyorsun da adam olduğunda konuşuyorsun. Ananın karnında donuk kan iken konuşabiliyor muydun? O donuk kanı konuşturan Allah duvarı da konuşturur.
Ahirette de ellerinizi konuşturacağım diyor. Yasin'de söylüyor. Ve tükellimune aydihim. Elleri bizimle konuşacak. Ve teşhedü erculum. Şahitliği başkasına sormayacağım. Ayakları şahitlik edecek. Senin için elin konuşuyor mu? Ayağın konuşuyor mu? Dilin niye konuşuyor? O da et, o da et. Desene ki yaratan ancak Allah'tır. İstediğini konuşturur, istediğini canlandırır, istediğini öldürür. Desene. Mucizeye inanmaz, bir şeye inanmaz. Aklına sorar. Aklımın almadığı diyor o Diyanet'in. En tepesi ilk 15'te Halis Aydemir diye bir bela var başımızda. İlk 15'te. Her tarafta çıkarıyorlar onu, din adına konuşturuyorlar. Bursa Belediyesi kaç kere davet ediyor şimdi. Haber gönderdim. Ya yapmayın milletin çoluğun çocuğunu. Genç eğitim. Nasıl genç eğitim verecek? Ayet olsa diyor, aklıma bakarım diyor, aklım almıyorsa reddederim diyor. Böyle bir adamlar Diyanet'in ilk 15'ine yukarı çıkmış. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Allah imanımızı muhafaza eylesin. Rabbim ehl-i sünnet itikadıyla yaşayıp ölmek nasip eylesin. Amin diyenlerinizi nar-ı cehimden azad eylesin. Cennetiyle cemalle müşerref eylesin. Likâ-i şerifiyle, vuslatiyle mesrur eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi.